Herkese merhabalar. 6'dan 7'ye kampımızda sözcükte anlam ile devam ediyoruz.
Artık 7. sınıfım hocam.
Evet Tonguç'um, artık 7. sınıf oldun. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Tonguç'um. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıfa artık Türkçe konularına yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Zaten sözcükte anlam konusunu 6. sınıfta görmüştük. 5. sınıfta görmüştük. 4. sınıfta görmüştük.
Anaokulunda bile gördük.
Anaokulunda bile görmüş olabilirsiniz. Haklısın Tonguç'um. Gerçekten Türkçenin en önemli konusu. Hatta bir sene sonra gireceğiniz LGS'de yani 8. sınıfta da ilk kitapçıktaki ilk 3 soru sözcükte anlam olacak. Dolayısıyla bu çok önemli bir konu. Şöyle bir bakalım 6'dan 7 hazırlık kampımızda Türkçe konuları nelerdir? 7. sınıfta fiilleri birinci dönemde sözcükte anlamı, cümlede anlamı ki bunu önceden de görmüştük. Fiilde yapıyı, zarfı, parça anlam konusunu öğreneceğiz. 7. sınıfın birinci dönem konularında. 7. sınıfın ikinci döneminde ise söz gruplarının anlam, ek fiil, anlatım bozuklukları, yazım kuralları, noktalama işaretleri, metin türleri göreceğiz. Esasında yazım, noktalamayı ve anlam bilgisini devre dışı bırakırsak bunları çünkü her sınıfta görüyoruz. Fiiller, fiilde yapı, zarf konusu, ek fiil ve anlatım bozuklukları konusu 7. sınıfın yepyeni Türkçe konuları olacak.
Zor mu hocam?
Hayır Tonguç'um, hiç zor değil. Türkçeyi başarmak istiyorsan yapman gereken tek şey şu: bol bol kitap okumak. Zaten ileride gireceğimiz bütün sınavlarda bursluluk sınavı olabilir, LGS olabilir, üniversite sınavı olabilir, hiç fark etmez. Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM yani sınav sorularını hazırlayan komisyon çok kitap okuyan öğrencilerin başarılı olacağı şekilde Türkçe sorularını soruyor ya da diğer branşları bile bu şekilde soruyor. Dolayısıyla kitap okumamız çok değerli. Çünkü günümüzde öğrencilerin hepsi hep bu telefonlarla çok fazla vakit kaybediyorlar. Telefonda sürekli olarak video izledikleri için dikkat eşikleri daraldı. Böyle dikkatleri zayıflıyor, motivasyonları hemen bozuluyor, sıkılıyor canları. Üf, hemen telefona bakmak istiyorum diyorlar, bilgisayar ekranına bakmak istiyorlar. Dolayısıyla kitap okumak bazı öğrenciler için çok sıkıcı geliyor. İşte Milli Eğitim Bakanlığı da bursluluk sınavlarında, LGS'de ve benzeri sınavlarda çok kitap okuyan öğrencilerin rahat rahat dikkatinin dağılmadan yapabileceği sorular soruyor. Dolayısıyla Türkçe'de başarılı olmanın yolu tabii ki de bol bol kitap okumaktan geçiyor. Bizler bugün seninle birlikte sözcükte anlam konusunu öğreneceğiz. 1, 2, 4, 5, 6'yı bitirdik ve şimdi 7'ye geçiyoruz. 7. sınıfta sözcükte anlamda çok anlamlılık, sözcükler arası anlam ilişkisi ve söz sanatları gibi konulara bakacağız Tonguç evladım benim. Burada öğreneceğimiz konular çok keyifli, çok lezzetli. Sözcük ve sözcük gruplarının anlama bakacağız. Gerçek anlam, mecaz anlam. Mesela mecaz anlam neydi Tonguç'um? Bana mecaz anlamlı bir cümle söyle mesela.
Öğretmenler bize ışık tutar.
Harikasın. Burada gerçekten öğretmenler el feneriyle sinemada yer gösterir gibi ışık tutmuyor. Burada bizi aydınlatır, bizi bilgilendirir, bize yol gösterir, bize yardımcı olur anlamında söylüyorsun. Dolayısıyla ışık tutmak burada gerçekten mecaz, ışık kelimesi orada mecaz olmuş oluyor. Ama mesela diyelim ki bugün hava çok sıcak dediğimizde gerçek anlam olacak. Terim anlama bakacağız. Matematik, fen, sosyal bilgilerde kullanılan kelimelerin terim anlamı olduğunu göreceğiz. Eş seslere bakacağız. Yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcükleri göreceğiz. Mesela gül sözcüğü gibi hem çiçek olan gül olabiliyor hem gülümsemek olabiliyor. Zıt anlama bakacağız. Mesela siyahın zıttı nedir Tonguç evladım benim?
Beyaz.
Harikasın. Siyahın zıttı beyaz. Tebrik ediyorum seni. Bunlar birbirine karşı olan sözcükler olacak. Eş anlamlı ise yazılışları farklı ama anlamları aynı olan sözcükler. Mesela diyelim ki Beyaz ve ak yazılışları farklı ama anlamları aynı. Mesela öğrenci sözcüğünün eş anlamlısı nedir Tonguç evladım benim?
Amele.
<laughs> Amele değil evladım. Öğrenci sözcüğünün eş anlamlısı talebe. Doğru. Amele de güzel bir şey. Amele, amel eden demek, yani çalışan demek. Sen de öğrenci olarak çok çalışıyorsun. O yüzden kendini birazcık öyle hissedebilirsin ama hayır. Öğrenci sözcüğünün eş anlamlısı talebe. Amele değil. Sıkıntı yok. Devam edelim. Yansıma sözcüklere bakacağız. Doğada duyduğumuz sesler, işte kedinin miyavlaması, köpeğin havlaması gibi. İkilemeleri göreceğiz. Tek tek, yavaş yavaş, güzel güzel gibi. Konumuzu çok güzel bir şekilde pekiştireceğiz. Bu arada Tonguç evladım benim 6'dan 7'ye hazırlık yaz kampımızda biliyorsun ilk başta matematik videosuyla başlamıştık tam sayılarda işlemlerle. Şimdi sözcükte anlamla devam ediyoruz. Bugün yapman gereken görevler ve sonrasında video izledikten sonra yapman gereken görevler 6'dan 7'ye hazırlık setimizin içerisinde yer alan, hemen şöyle göstermek istiyorum. Hadi beni aç demiş. Hemen açalım şu şekilde, güzel bir şekilde. Burada kampa ismini veren 6'dan 7'ye yaz tatili kitabımız var. Bu tatil kitabımızın içerisinde 6'dan 7'ye yaz tatili kitabının içerisinde sözcükte anlam testleri senin ödevin olacak. Bak burada hemen sayfalarını göstereyim. Sayfa 8, 9, 10, 11, 12, 13'ü çözmen gerekiyor. Sonrasında cümlede anlam başlıyor. Onları çözmene gerek yok. Takıldığın sorular olursa bunları karekodu okutarak çok rahat bir şekilde çözebilirsin. Aynı zamanda 0'dan 7'ye sayısal ve sözel kitaplarımız zaten 7. sınıfta başucu kitabımız olacak. Burada da 0'dan 7'ye sözelde sözcükte anlamla alakalı hemen şöyle göstermek istiyorum. Bak sayfamızı açalım. Sayfa 34'te hemen şöyle göstereyim. Ben de içindekilerden baktım ki karışıklık olmasın diye. Sayfa 34'te sözcükte anlamı çok güzel bir şekilde sana anlattık. Solda konu, sağda soru. Burada da sıfırdan öğreniyormuş gibi renkli resimli bir şekilde 7. sınıfa özet bir hazırlık yapabilirsin. Burada gördüğün gibi çok güzel karikatürize anlatımlar var. Esprili bir şekilde ama konuyu tam öğretecek şekilde sana gidiyoruz. Buradan da çalışmalarını yapabilirsin. Zaten 0'dan 7'ye sayısal ve sözel senin 7. sınıftaki başucu kitapların olacak. Bu yaz tatili kitabı yazın böyle çözeceksin. Pırt hemen böyle ardından da kurtulacak. Zaten incecik mintoş bir kitap. Şimdi Tonguç'um, bu arada ödevlerini hatırlatmak istiyorsan bak şöyle bir kare kod bulduk. Bak bu kare kodu okuttuğunuz zaman arkadaşlar 6'dan 7'ye kampında çözmen gereken her şey bu kare kodda sana pıt diye iniyor. Bak hatta şöyle göstereyim, mesela telefonu aldın. Şöyle tuttun kare kodu, tamam mı? Burada böyle çıkıyor Drive Google diye. Burada senin için her şey böyle net bir şekilde gözüküyor bak. 6'dan 7'ye kampının hazırlık testleri 1 Temmuz Pazartesi, 2 Temmuz Salı, 3 Temmuz Çarşamba, 4 Temmuz Perşembe, her bir gün var. Burada tümünü eklediğin zaman pıt diye senin telefonuna ekleniyor. Burada işte takvim ekle diyorsun. Rahat bir şekilde pıt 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 bitti diyorsun. Artık hepsi senin telefonuna sana uyarı olarak geliyor. Tonguç evladım benim. Buradan da ekleyebilirsin. O zaman şimdi arkamıza yaslanalım. Güzel bir şekilde dersimize hadi bakalım başlayalım. Öncelikle sözcük ve sözcük gruplarını anlamda çok anlamlılığa bakalım. Çok anlamlılık nedir biliyor musun Tonguç'um? Kelimeler kullanıldığı cümleye göre farklı farklı anlamlar kazanıyor. Buna biz çok anlamlılık diyoruz. Mesela çıkmak sözcüğünün bir sürü anlamı var. Örnek veriyorum. Leke çıktı dediği zaman buradaki lekenin çıkması leke giderildi anlamına geliyor. Hemen buraya yazalım şöyle.
Gidermek. Yani lekeyi temizlemiş, lekeyi gidermiş diyebiliriz. Ama Mart çıktı, kış çıktı dediğimizde Mart geçti, kış geçti. Yani geçmek anlamında oluyor. Mart geçti gitti, kış geçti gitti diyebiliriz. Mesela karpuz daha çıkma dediğimizde ne anlamına gelir Tonguç'um?
Karpuz daha yetişmedi.
Harikasın. Yetişmek anlamında. Karpuz daha yetişmedi diyorsun. Karpuz daha yetişmedi yani yetişmek anlamında. Birden fırtına çıktı dediğimizde ise birden fırtına ne oldu?
Başladı.
Başladı da diyebiliriz ama birden fırtına oluştu demek daha doğru. Oluşmak anlamında diyebiliriz Tonguç evladım benim. Ev ev olmaktan çıktı yani evin düzeni bozuldu. Ev olmaktan çıktı. Ev ev olmuyor artık. Ev değil. Evde herkes dağınık.
Annem evi ahıra çevirdiniz der.
Evet, genelde anneler oğulları çok yaramazlık yaptığı zaman evi ahıra çevirdiniz derler. Kötü bir şey değil. Ahır da güzel bir şey. Atların, ineklerin bulunduğu güzel bir yer ama sıkıntı yok. Ev ev olmaktan çıktı derken evin düzeni bozuldu, dağıldı manasında diyebiliriz. Düzeni bozulmak şeklinde buraya yazıyorum. Gördüğün gibi çıkmak kelimesi farklı farklı anlamlar içeriyor. Veyahut da fiyatlar çıktı. Yani fiyatlar arttı, fiyatlar yükseldi diyebiliriz. O zaman fiyatlar yükselmek anlamında diyebiliriz. Aynı zamanda merdivenlerden çıkmak anlamı da olabilir. O zaman da yukarı doğru ilerlemek anlamında katmış olabilir. Gördüğün gibi çıkmak sözcüğü birçok farklı anlam kazanabiliyor. Biz buna çok anlamlılık diyoruz ve sınavlarda da sözcüğün hangi anlamda olduğunu bize sorabiliyorlar. Mesela diyor ki çıkmak sözcüğü burada ne anlamda kullanılmıştır diyor. Leke çıktı. Sen burada leke yükseldi diyemezsin bak. Yükselmek kelimesini buraya koyamıyorsun. Leke düzeni bozuldu diyemezsin. Leke geçti diyebilirsin. Leke geçti gider diyebilirsin ama leke yetişti diyemezsin. Ya da leke oluştu diyemezsin. Leke çıktı demek lekeyi giderdin, lekeyi bitirdi diyebilirsin. Dolayısıyla yerine koyma yöntemiyle bu soruları yapabiliyorsun.
Hocam şurasının 90 dereceden büyük olduğunu söylemiş. Orası 90 derece ise 6'nın karesi 36.
İstiklal Marşımız 1921 yılında yazıldı.
Yine yani
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
30 tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil değil, temel.
Süper.
10 soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
Gerçek, mecaz ve terim anlamına bakalım. Bu zaten Türkçenin en lezzetli, en kolay konusu.
Bunu geçen sene de öğrenmiştik.
Tabii ki geçen sene de 6. sınıfta da öğrendiniz. 5'te de 4'te de öğrendiğimiz güzel bir konu. Şimdi gerçek anlam bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı. Yani buna aynı zamanda temel anlam da deniyor. Sen bir sözcüğü düşündüğünde aklına gelen birinci anlama biz gerçek anlam diyoruz. Yemekten sonra koyu bir çay iç dediğimizde buradaki koyu sözcüğü yani renk olarak koyu, çayın koyuluğundan bahsediyor. O zaman biz buna gerçek anlam diyebiliriz. Ama yemekten sonra koyu bir sohbete daldılar dediğimizde burada yani böyle çok samimi, çok yoğun, çok böyle birbirlerine artık böyle her şeyi konuştukları çok koyu bir sohbet derken buradaki rengin koyuluğu değil. O yüzden biz burada mecaz anlam diyoruz.
Üçgenin tabanını hesapla dediğimizde buradaki üçgen sözcüğü, taban sözcüğü bunlar hep terim anlamı oluyor. Yani matematikte, fende, sosyal bilgilerde gördüğümüz bütün sözcükler terim anlamı. Mesela diyelim ki şuradan bir tane şöyle kitap alalım mesela diyelim ki 0'dan 7'ye sayısal kitabını aldım, açtım. Ne diyor mesela burada? Birim küp. Bu bir terim anlamı. Çeviriyorum. Fen, mitoz bölümü. Bu bir terim anlamı. Çeviriyorum. Bileşikler ve bileşik formülleri. Bu bir terim anlamı. Yani derslerde kullanılan her şey. Hatta şöyle şeyden de açalım mesela. Türkçe açalım. Türkçe kitabımızda ne diyor mesela diyelim ki şurada çevirdim. Fiil yapısı. Bak bu da bir terim anlam. Birleşik fiil diyor. Yardımcı eylemle yapılanlar diyor. Veya sosyal bilgilere geçelim mesela. Toprak yönetimi veyahut da işte ikta. İkta bir terim. Sosyal bilgiler terim olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi o zaman gerçek anlam sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı, mecaz anlam ise gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni bir anlam. O zaman ben şimdi sana bir cümle söyleyeceğim Tonguç'um. Sen burada gerçek anlamı var, mecaz anlamı var bulmaya çalışacaksın. İşte ülkemize gelen turistleri sıcak karşılamalıyız dediğimizde buradaki sıcak sözcüğü sence gerçek mi mecaz mı?
Mecaz anlamı hocam.
Harikasın, mecaz. Niye? Çünkü sıcak karşılamaktan kastımız onları hoş karşılamalıyız. Onları samimi karşılamalıyız. Yoksa onlara sıcak bir çay ikram etmekten ya da sıcak bir kahve ikram etmekten ya da kafalarına sıcak su dökmekten bahsetmiyoruz. Şimdi gelelim eş sesli, zıt anlam ve eş anlamı. Şimdi eş anlamlı sözcükler Tonguç evladım benim yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcükler. Mesela cevap sözcüğünün eş anlamlısı nedir?
Yanıt.
Harikasın, yanıt. Cevap ve yanıt birbiriyle eş anlamlı. Yani cevap anahtarı, yanıt anahtarı derler. Irak sözcüğünün eş anlamlısı nedir Tonguç evladım benim?
Irak ülke değil mi hocam?
Evet, Irak ülke ama Irak esasında böyle Irak diye okunuyor. Bu uzak demek Tonguç'um. Irak ve uzak birbiriyle eş anlamlı. Yazılışları farklı ama anlamları aynı. Ufak sözcüğünün yine eş anlamlısı da küçük sözcüğü oluyor Tonguç evladım benim. Sesli sözcüklere baktığımızda yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcükler. Mesela çaya baktığımızda şöyle bir çay bardağı çiziyorum ben. Bu çay bardağı bildiğimiz içecek olan çay. Ama bir de şöyle ırmak olan, küçük akarsular olan çaylar var. Nehir gibi olan, o farklı bak. İkisinin de yazılışı aynı. Bu da çay diye yazılıyor. Ç, A, Y harfleri. Bu da çay ama anlamları farklı. Aş sözcüğü hem yemek olabiliyor. Hani aş, iş diyorsun ya mesela. İşim var, aşım var. İşte azıcık aşım kaygısız başım yani. Azıcık yemeğim var ama başımda derdim yok diyebiliyorsun. Aş yemek hem de aşmak eylemi. Yani yokuşu aş, dağı aş, tepeyi aş diyebiliyoruz. Ya da işte yüz sözcüğü hem yüzmek olabiliyor, hem yüz rakamı olabiliyor, hem sima olabiliyor. Bunları da yakalamamız gerekiyor Tonguç evladım benim. Şimdi gelelim zıt anlamlı sözcüklere. Tembel sözcüğünün zıt anlamı nedir?
Çalışkan.
Harikasın, hemen yazıyorum. Çalışkan. Sıcak sözcüğünün zıt anlamı nedir?
Soğuk.
Süpersin. Soğuk. Fakir sözcüğünün zıt anlamı nedir?
Zengin.
Harikasın. Zengin. Gerçekten bunlar bu kadar kolay, rahatlıkla bulabileceğimiz sözcükler.
Tonguç 6'dan 7'ye yaz kampı başladı. 6'dan 7'ye hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, yeni sınıfına bomba gibi başla. Üstelik 6'dan 7'ye hazırlık seti alana Tonguç Dershane'de %40'a varan indirim var.
Tonguç'la bu yıl senin yılın olacak. 6'dan 7'ye hazırlık seti tonguçmağaza.com ve tüm kitapçılarda.
Gelelim yansıma sözcüklere ve ikilemelere. Yansıma sözcükler doğa taklidi seslerden oluşan sözcüklerdir. Yani doğada duyduğumuz seslerin yazıya aktarılmış hali. Mesela doğada biz pat diye bir ses duyuyoruz. Veyahut da hav diye köpek sesi duyuyoruz. Mesela kedi ne diyor Tonguç evladım benim?
Miau.
Harikasın bak. Kedi miyav diyor. Veyahut da işte babamız uyurken diye horluyor. Bunlar doğada duyduğumuz sesler. Bunlara biz, bunlar yansıma kök, bunlara ek getirerek bunları sözcüğe dönüşüyor. Mesela diyelim ki patladı diyor mesela, tamam mı? Ya da havlıyor diyor. Ya da miyavlamış diyor mesela. Ya da horluyor diyor. İşte bunlar pat, hav, miyav, hor gibi seslerin yazıya dökülmesi. Şırıl şırıl dediğimizde. Peki o zaman sana soracağım bakalım. Bunu bilebilecek misin? Ekranları başındaki arkadaşlar da bulmaya çalışsınlar. Genelde öğrenciler bunu kaçırırlar. Kuşlar ötüyordu. Bu cümlede yansıma sözcük hangisi Tonguç evladım benim?
Ötüyordu.
Harikasın, tebrik ediyorum. Ekranları başındaki arkadaşlar da bildi. Onları da tebrik ediyorum. Ama yanlış. Esasında kandırdım sizi. Kuşlar ötüyordu'daki ötüyordu sözcüğü yansıma sözcük değil arkadaşlar. Neden? Çünkü kuşlar öt öt diye ses çıkarmıyor. Kuşlar cik cik eder. Kuşlar cik cik diye ses çıkarır. Dolayısıyla burada kuşlar öt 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 diye ses çıkarmadığı için kuşlar ötüyordaki ötmek sözcüğü yansıma sözcük olmuyor. Bu normal bir ötmek fiili. İkilemelere baktığımızda anlamı güçlendirmek için yapılan kelime tekrarları. Mesela bir bir, işte bazen de böyle bak aynı kelime tekrar ediyor. Bazen zıttını kullanabiliyorsun. İleri geri diyorsun mesela. Veyahut da aşağı yukarı 3 kişi gelmişti diyorsun. Bunlar birbirinin zıttı olan sözcükler. Bazen anlamsız kelimeleri kullanabiliyorsun. Mırın kırın etme diyorsun mesela. Veyahut da ıvır zıvır veyahut da vızır vızır araçlar geçiyor diyor mesela. Bazen kelime tekrarı da olabiliyor. Şimdi gelelim söz sanatlarına. Bu arada bu öğrendiklerimizle alakalı mutlaka konuyu pekiştirmemiz gerekiyor. Söz sanatları da konuşturma, tezat gibi çok basit konular. Hemen gösterelim. Konuşturma, insan olmayan varlıkların insanmış gibi konuşması. Mesela diyelim ki bacalardan tüten isli dumanlar vatan vatan diye seslenir bana diyor. Bacalar konuşur mu Tonguç evladım benim?
Konuşamaz.
Konuşmazsa burada nasıl vatan vatan diyor? İşte insan olmayan varlık konuşur oluyor. Mesela diyelim ki siyah kalem kırmızı kaleme dedi ki nasılsın abi? Böyle bir şey olmaz. Kalemler konuşamaz ki. O zaman burada konuşturma var. İnsan olmayan varlıkların konuşmasına biz konuşma diyoruz. Tezat ise zıtlık. Tezıt diye tutabilirsin aklında. Bir güler yüz görüp güldüğü yoktur yüzümün. Geceden farkını görmüş değilim gündüzümün diyor bak. Gece ve gündüz birbiriyle zıt mı?
Zıttır hocam.
O zaman bunlar birbiriyle zıt ifadeler bir arada kullanılmış. O zaman bu da tezat sanatı oluyor Tonguç evladım benim. Evet, konumuzu mükemmel bir şekilde bitirdik. 6'dan 7'ye hazırlık yaz kampımıza mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Mutlaka mutlaka 6'dan 7'ye yaz tatili kitabımızdan sorularımızı çözelim. Bu arada çok güzel bir duyurumuz var. Bugün arkadaşlar saat 16.50'de Tonguç Dershane'de ücretsiz bir şekilde matematik ve doğrular ve açılar konusunda izleyebilirsiniz. Tonguç.com'dan gidip orada dershanemizin sınıflarını da görmüş olur, katılmış olursunuz. Hadi bakalım o zaman. Sizleri çok seviyoruz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü soruya da yorumlarınızı yazın arkadaşlar.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.